Çalışır mı? Kendi yapmadı. Sence Mehmet Bey?
Vallahi Veysi öyle bir şey benim başıma getiremez. Getirse bile gelip söyleyecek.
Veysi getirmedi. Yeğenin, küçük yeğenin derken on altı on yedi yaş. Olay olmuş. Bir kavga çıkmış.
Ha yani yeğeni ben de diyorsun ben de onun yeğeni.
Banyoya sokmuşlar. Bir şeyler olmuş. Onun yeğeni.
Onun yeğeni benim oğlumu öldürecek.
Evet.
Ha onun oğlumu öldürecek, onu örtbas edecek diye ki ben de öldürdü. En azından yani onu inanamıyorum ben.
Etmez mi? Ha?
Vallahi söyler. İstersen onu da öldürsün de zaten ben de öyle bir şey olursa söyleyecek.
Çünkü zaten diğeri öldü.
He.
E, benim çocuğumu da duysa sen ne yaparsın öteki çocuğa?
E o çocuğa zaten yani ben öldürmesem halası aynı diyecek niye oğlumu öldürdü yani benim hanım yani onu öldürür.
Yani işte Allah korusun. Yani olay çıkar, husumet çıkar.
Yani o çocuk yani ben de yani sağ kalmaz.
Ha.
O çocuk sağ kalmaz.
İşte bak Allah korusun. Böyle diyorsun ya.
Doğru doğru söylüyorum.
E, onlar bunu bilmiyor mu?
E biliyorsan ben de onu yapmışsa, o onu da saklıyorsa Allah'a ben de havale ediyorum eğer öyleyse.
Hala da koruyor. Hala da saklıyor.
Yani çünkü bak
Çünkü ben inanmıyorum yani Hüsnü Gül eğer çocuğu böyle bir şey yapsa bile diyecek al kardeşim, al aga ama öldürmüş, e, Memo öldürmüş, al sen de onu öldür.
Mehmet Bey bu hani
Öldürmeyeceksin tabii öldürüyor, öldüre öyle
Öyle bir şey demez.
bu il bunu hani
kolay değil, diyecek mi Allah
Öyle bir şey demez sana.
hani diyorlar ya bir
diyemez.
Demez. Abi demez.
Allah Allah.
Anne, annesidir demez.
Bak yabancı kişiler diyor koruyor.
gel otur Mehmet Bey gel.
Demiyor.
Otur. Gel gel otur.
Yedi yabancı diyor ki korur.
Oturayım mı?
Aha, otur otur.
Senin içine geldiği gibi konuşuyorsun. Yedi yabancı diyor ki, yedi yabancı diyor ki Veysi korur.
İçime geldik yani şimdi. Yani siz diyorsunuz ki bu çocuğu yani yani bu çocuğu benim kız kardeşim öldürmüş derken D N A testini istiyorum ki burada her şey açıklanacak.
Yedi yabancı diyor. Yedi yabancı diyor sen koruyorsun.
Yoksa ben yani kalpten giderim.
Mehmet Bey aslında kız kardeşin demiyoruz. Sadece bu konunun
Yani burada şimdiye kadar dört beş yıldır bu şimdi yani bu delil tedbirlerden her şey çıkmamış ortaya.
Hüsnü Güldür ben diyorum.
hayır çıkmamış.
Çıkmış.
Zaten bak
E, e, çıkmışsa niye çıkmıyor?
Çıkmış. Veysi gidiyor diyor.
Mehmet Bey
Yalanlar uyduruyor. Delilleri karartıyor.
Ha.
Diyor ki ben
Deliller yani devlet
hayır.
yukarıya gitmişim.
karartıyor değil mi?
Evet.
Veysiye ben de yani
Mehmet Bey bakın
Evet.
Veysi koruyor.
Evet.
Devlet Veysi koruyor.
Devlet Veysi korumuyor.
Hayır devlet korumuyor ki.
E nasıl oluyor sen öyle diyorsun ben de Veysi Veysi?
O devleti nasıl kandıracağını biliyor.
Veysi derse ben gitmişim onun lavabosuna, ebeveyn lavabosuna gitmişim. Orada adamlar der ki senin üstün kaldı.
Ya onlar boştur Sero, onlar boştur ya.
De
Sen diyorsun ebeveyn mebeveyn nerede çıkıyor?
Ebeveyn banyosunda olması bile yanlış.
orada bulunuyorum.
Kanı nerede?
Orada üç dört tane banyo var. Bir de diyor ya yok yok diyor e, şey yapmışlar e, kapatmışlar yalan.
Aşağıda da var.
İlk gün zaten herkes köpek olduğunu düşünüyordu.
Peki kaç gün kaç gün kaç gün devlet orada merde her şeyi ablukaya almıştı?
Nerede kapatılmış?
Hiçbir şey çıkmadı mı?
Zaten olay yeri Hüsnü Gül'ün eviydi.
İşte onlar buldu.
Onu merde bırakıp kardeşini mi alacak?
Biliyor musunuz? Bir dakika ben söyleyeceğim bunu.
bir dakika aynı anda konuşmayın.
Hüsnü Gül'ün evi zaten olay yeriydi. Sarı alan yapmışlardı. Niye yapmışlardı biliyor musunuz? K dokuz köpekleri gelip direkt onların evine gidiyor.
Hangi köpek?
Hani siz diyorsunuz ya.
Bir dakika nasıl K dokuz köpekleri Hüsnü Gül'ün evine gidiyor?
Ne köpek?
Direkt onların evine gidiyorlar köpekler. Kan kokusunu alıp direkt onların evine gidiyor.
Çocuğun elbiselerini korkut, kokutlatıyorlar ona.
Olay yeri orasıydı, sarı alan.
Hı Hı.
Sarı alan diye orasıydı.
Yani olay yeri olarak o sarı alanla bantlanmıştı.
Ben
Çünkü orada kan bulundu. Çocuğun kanı.
evet.
Köpek aşağı da indi, yukarıya da indi. Demek ki her yer mi gitti?
Her yere gitmedi.
Bize de köpek bize de geldi.
Direkt onların evine gitti.
Köpek bize de geldi.
Direkt onların evine gitti ilk başta.
Ha onların evinden başka yani bu cinayet çıkmamış değil mi?
Evet.
Orada olmuş.
Öyle mi Mehmet Bey?
Evet. Başkasının
Orada çıkmışsa orayı
Bir
evini sarı alan
da arasınlar tekrar.
dakika.
yaparlardı. Niye Hüsnügil'in evini yapıyorlar?
Mehmet Bey.
Bilmiyorum ben bir şey.
Bir dakika Remzi. Mehmet Bey, e, olay günü o, Hüsnü Gül'ün evine mi gitti köpekler hep?
E, o diyor ki ben o anı ben kendimden ne gelem.
Diğer gün.
O biliyor, o oradaydı. yirmi dört saat o oradaydı. O biliyordu.
yirmi dört saat değil.
Demek ki kardeşi bir şey biliyordu. Bunlara söylemiş, o da orayı te- takip ediyordu.
Bunu, bunu herkes konuşuyor. Bunu görenler konuşuyor.
Peki şöyle yapacağız.
Görenler kardeşi
Diyarbakır,
Evet.
görmüşse söylemiş.
bir dur ben konuşurken.
Görenler konuşuyor.
E, o, o görmüş. Ondan başka kimse var mı o gece?
Ya bir saniye, bir dur.
O sadece olay gecesini konuşuyor.
Ya duymuyor musun beni?
Bir dakika.
Pardon.
Şimdi Diyarbakır Başalan köyündeyiz. Muhtar her şeyi görmüş. Her şey birebir şahit. Muhtara güvenir misin Mehmet Bey?
Güvenir. Bir muhtar, bir muhtarsa her şeyi biliyorsa güveniriz.
O zaman bir Muhtar Bey, Mehmet Halim Kataz bize bir katar mı? Bağlansın, bize bir gördüklerini anlatsın. Önce bir olay yerini merak ettim. Köpek gerçekten oraya mı gitmiş? Uğur merhabalar.
Merhabalar Esra Hanım, kolay gelsin, iyi yayınlar. Biz şu an Diyarbakır'dayız.
Çok teşekkür.
Çınar ilçesinin Başalan köyündeyiz ve yanımızda
Evet devam et Uğur.
ve yanımızda Başalan muhtarı Mehmet Halim Katar Bey var.
Mehmet Bey merhabalar.
Ve şu anda e,
Merhaba Esra Hanım.
Ee, bize bir olay yerini biraz...
Dinliyorum Esra Hanım.
Evet sesimiz çok geç gittiği için böyle e, ara vermek e, zorunda kalıyoruz. Şunu söyleyeceğim. Bu olay yerinin, bu binanı bir bize gösterir misiniz ve bize anlatır mısınız? Metruk binayı bize bir gösterir misiniz? Muhammed'in bulunduğu yeri.
Esra Hanım şu anda şu anda metro bina yıkılmış.
Evet.
Ee, ben zaten ilk akşam olay inceleme, incelemeyle beraber Bismil'den geldim. Diyar, ilk ben Diyarbakır'daydım. Diyarbakır'dan Bismil'e geldim. Çocuğu görür görmez olay inceleme çağırdı. Ben e, olay yerine geldim.
Hı hı.
Olay yerine geldiğimde e, en son keşifte Veysi'nin de Ser, Serhat'ın da keşif günü anlattıklarını ben size anlatayım.
Peki önce bir binayı görelim mi? Bir pencereler duruyor mu?
İlk pencere gir,
Mehmet Bey önce binayı anlatalım.
Önce binanın bir uğur...
ilk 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 giriş burası zaten yıkılmış.
Evet. Pencereler. Evet.
Bak, ilk yani tahminen burası ilk söyledikleri pencere.
Hı hı.
İlk söyledikleri pencere burası.
Evet.
Bunun bunun altında bunun altında kapı vardı. Demir bir kapı.
O kapı kapalı mıydı?
O metro binaya çocuğun bunun kapalıydı. O metro binanın
Evet, devam edin.
Dondu.
duvar bir kap, bir duvar vardı, bir de kapı vardı.
Hı hı.
O diğer odanın penceresi vardı. Veysi ilk akşam olay incelemeyle bir de şeyde de e, keşifte de, yani istersen olay günü anlatayım, istersen keşife geçeyim. Siz hangisini istiyorsan.
Şimdi Mehmet Bey, e, Mehmet Bey keşif değil. Önce olay gününü bir anlatır mısınız bize?
Biz olay günü buraya geldiğimizde olay incelemeyle beraber metro binayı gösterdim kendilerine. Zaten güvenlik güçleri de buradaydı.
Hı hı.
Güvenlik, güvenlik güçleriyle beraber geldik. Burada tüm köylü hepimiz köpek diye e, biz köpek peşine düşmüşüz.
Neden köpek peşine düştünüz?
Hatta biz kedi belki Veysi'nin söylediğine, söylediğinin üstünde biz köpek diyorduk.
E, Veysi çocuğun üzerinde bir köpek gördüğünü mü söyledi?
Biz kedinin ayak ayak izleri,
Çocuğun üzerinde mi köpek gördü?
ben Esra Hanım onu birebir bana söylem, bak onu onu bana birebir söylememiş ama onun paylaştığı bir tane şey vardı. Ee, nasıl söyleyeyim, röportajı vardı.
Röportajı.
O röportajın içinde e, o röportajda zaten her Veysi burada, bölük komutanıyla beraber biz buradaydık.
Hı hı.
Olay inceleme buradaydı.
Hı hı.
Biz buraya gelirken biz buraya gelirken olay inceleme içeriye baktı. Veysi'yi çağırdık. Veysi artık nereden geldi? Yani bir dakika içerisinde Veysi yanımıza geldi.
Nereden geldi Veysi yanınıza?
Veysi, Veysi yanımıza gel... Bilmiyorum, karanlıktı, tam şey etmedim hangi taraftan geldiğini. Ya o bir dakika içerisinde nereden gelmiş olabilir? O zaman Sait Taş'ın evinden gelmiş olabilir. Yoksa kendi evinden gelemez buraya kadar.
Evet.
Veya karanlıkta duvarların yanında, yani ara sokakta belki vatandaşlarla durmuş olabilir.
Peki geldiğinde hali, geldiğinde hali tavrı nasıldı?
Çünkü görmediğim için ben yani onu tam gece olduğu için biz çocuğun e, şeyine girdiğimiz için pek o şeye bakmadık. Yalnız şunu söyleyeyim Esra Hanım, olay inceleme o duvarın üstünde bir tane çocuğa ait bir tane diş gördü.
Diş buldu.
Döndü o karanlıkta bize dedi ki diş.
Allah
Metruk binanın
Bir
belanızı ver.
neresinde diş bulundu?
diş dedi, siz bir şey gördünüz mü orada? Pencerenin alt duvar üzerinde.
Şu anda bulunduğumuz pencere.
Bunun bak ayaklarımın bulunduğu yer diyelim.
Ya bu nasıl, bir dakika, bunu ben söylemek istiyorum.
Yani ben,
Bir durun. Yani bakın şimdi normal bir, yani tabii ki bir çocuğu öldürmenin normali anormali olmaz ama o kadar vahşice ki Mehmet Bey'i de hep üzmek istemiyorum ama bunu konuşmak zorundayız. Bakın on on beş tane kafatasında ağır darbeler, darp. Ağzında yumrukla vurulduğu için dudak yani tamamen patlamış ve dişi kırılmış. Aynı zamanda yüzünde delici kesici aletle kırk bir kere kesilmiş çocuğun yüzü. Yani şimdi bunu hani e, o kadar vahşice ki şimdi burada durup düşünmek lazım. Yetişkin bir insan ancak çok ağır bir psikopat olması lazım bu çocuğu bu şekle getirmesi için. Yani burada çok anormal bir durum var. Bu çocuk çok vahşice öldürülmüş. Bakın diyor ki dişi metruk binadaydı. Yani e, dişi bu arada kim buldu? Yani orada karanlıkta dişi kim buldu?
du, duvar duvar bak duvarın üstündeydi. Duvar var ya duvar. Zaten böyle bir e, tahminen bir yarım metre değil de kırk santim civarında bir genişliği vardı.
Mehmet Bey'e peçete getirsenize, görmüyorsunuz arkadaşlar.
Ben öyle tahmin ediyorum, bir yarım metre.
Evet. Heh.
Efendim?
Yok size demedim, devam edin.
Yarım, yarım, yarım metre civarında duvar vardı.
Hı hı.
O duvarın üstünde olay inceleme dedi ki bir şey gördünüz mü? Veysi dedi evet orada diş var dedi.
A, dişi nereden gördü Veysi?
Evet dedi diş var.
Veysi nasıl dişi gördü?
Bilmiyorum, onu ondan sorabilirsiniz.
Hiç bize...
Veysi gerekirse burada Veysi'nin yaptığı tüm hareketleri Veysi'nin yüzüne de söyleyebilirim. Ben sadece Esra Hanım bunu Mehmet'e e, Mehmet'e söyleyeyim.
Söyleyin, baba burada.
Me- Mehmet orada. Olayın, olayın ilk günü, olayın ilk günü gecesi ben geldiğimde ve ta bu insanlar tutuklanıncaya kadar sürekli Mehmet'in evinde Mehmet'le beraber. Söyle Mehmet, senin vicdanına muhtar sana dedi mi demedi mi? Bunun katili, bu çocuğun katili babam olsa dahil bile ben seninle beraberim.
Dedin.
Söyledim mi söylemedim mi?
Dedin.
Ona da söyle.